Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Redbubble'da satış yapanların işine çok yarayacak bir site göstereceğim. Bu site Redbubble'daki ürünlerle ilgili bize grafikler ve veriler sunuyor. Ee, bu verileri kullanarak satışlarımızı arttırabiliriz. Ee, bubblespider diye bir site arkadaşlar. Bu siteye geldiğiniz zaman karşımıza böyle bir ekran çıkıyor. bubblespider nokta com'a giriyoruz. Karşımıza böyle bir ekran geliyor. Buradan Get Started diyerek buradan bir üyelik oluşturmanız gerekiyor sizin. Benim üyeliğim olduğu için tekrar oluşturmama gerek yok. Karşımıza direkt böyle bir ekran çıkıyor. Bu ekrana bakalım neler sunuyor bize. Ee, buraya geldiğimiz zaman bize burada Redbubble'daki aratılan en çok kelimeleri, ne kadar tıklama aldığını, ne kadar aratıldığını gösteriyor ve ekstra olarak burada grafikleri var. Google Trend'lerden aldığı ve trademark verileri var. Yani bu trademark verilerini hangi siteden alıyor hiçbir fikrim yok ama bu trademark verilerini ben birkaç tane üründe, bir ta-, birkaç tane kelimede kontrol ettim. Bazı kelimelerde doğru vermiyor arkadaşlar. Bunlara çok dikkat edin. Bu trademark verilerini siz başka sitelerden kontrol etmeniz gerek. Trademark nedir? Trademark bildiğiniz gibi, e, ürünün, e, telif hakkı, yani marka tescili demek arkadaşlar. Trademark marka tescili, yani mesela Ducati veya bu markaların kendi isimlerinin tescilli olduğuna dair, bu ismi kullanamayacağınızı, telif atacaklarına dair trademark verilerini kontrol etmeniz gerekiyor. Şuradan örnek vereyim. Mesela Barbie kelimesi. Barbie kelimesi şu an popüler bir aramaya sahip. Fakat trademark'ı kırmızı. Yani bu ürünü, Barbie ürünlerini satarsanız ve Barbie ismini kullanırsanız marka tescili var. Telif yeme şansınız çok çok yüksek. Ama şuradan da örnek vereyim. Mesela burada mesela Barbie'nin, e, trademark'ı kırmızı yanıyor fakat burada mesela Barbenheimer diyor. Bu yeşil yanıyor. Fakat ben bunları kontrol ettiğim zaman marka tescilinin başvurusu olduğunu gördüm. Bu kelimeler ne kadar yeşil de yansa burada sıkıntı çıkaracaktır size. Bunları özellikle gidip kontrol etmeniz gerekli. Ee, ama işte dediğim gibi trademark verileri hariç buradaki anahtar kelimeleri, en çok satan ürünleri kontrol edip satış yapabiliriz. Burada baktığımız zaman ana sayfada Barbie ile ilgili birkaç tane bizim ürünümüz var. Onun dışında estetik var, eğlenceli var. Burada müzik var. Bunlar trend kelimeler. Buradan yine sayfa değiştirerek gidebilirsiniz. Yine Barbie ile ilgili bir şey var. Anime var. Bunlar en çok aratılan kelimeler ve bu aratılan kelimeler buradan trend tuşuna bastığımız zaman değiştirip, yani burada bugünün en çok trend olan kelimelerini görebiliyoruz. Veya buradan trend değil de arama sayısına baktığımız zaman en çok aramaya sahip olan kelimenin beş milyon aramayla eğlenceli, funny, dört milyon aramayla cute olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Ondan sonra love, art olarak takip ediyor.
Animals var mesela, hayvanlar var mesela iki milyon aramaya sahip ama işte en çok arama alan kelimeler ama çok geniş kelimeler, yani çok geniş kapsamlı kelimeler. Buradan baktığımız zaman trendleri, bunları, keywords'leri değiştirebiliyoruz. Buradan tekrar trende tıklayıp düşen verileri, yükselen verileri görebiliyoruz arkadaşlar. Çok kullanışlı ve kolay bir arayüze sahip. Ekstra olarak bunların dışında burada bizim arama yerimiz var. Buraya ne satacaksanız cat yazıyorum. Kedi ile ilgili bir, mesela elimde kedi ile ilgili bir tasarım var. Bir tane kedi tasarımı var. Burada bakıyorum kedi ile ilgili en çok aranan kelimeler ne? Cat, cat. Tamam, bunlar aranmış. Şuradan hemen şeyi değiştirelim. Trendi değiştirelim. Burada baktığımız zaman kawaii cat, cat memes. Bunları hem anahtar kelime tag olarak kullanabilirsiniz. Hem başlık olarak kullanabilirsiniz. Yani bunlara veya buna elimizdeki tasarımı bunlara göre yapabiliriz. Nasıl? Kedi, Halloween temalı bir kedi mesela. En çok arantılanlardan birisi bunlardan Halloween temalı kedi. Mesela gri, grey cat demiş. Gri kedi, cat ve köpek demiş. Kedi ve köpek. Cat meme, cat lover. Bunlar en çok aratılan kelimelermiş. Burayı kullanarak kendinize ürün oluşturabilir, başlık oluşturabilir ve tag oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Ama buradaki trademark verilerini gidin kontrol edin tek tek. Onu tekrardan belirteyim. Buradaki trend aramalarda dediğim gibi değiştirebiliyoruz. En çok trendleri görebiliyoruz. Ekstra olarak bize burada sitenin sunduğu başka şeyler de var. Mesela Popular Keywords. Zaten biz buradaydık. Popular Keywords zaten bizim olduğumuz sayfa burası. Burada trendler var. En çok satanlar var ve e, tag oluşturma kısmı var. Bunlara da tek tek bakalım şöyle. Açtık. Burada yine en çok trend olan kelimeleri gösteriyor bize. Burada da ne zaman olduğunu değiştirebiliyoruz. altı gün önce, bugün. Bugünün en çok, mesela şunu kopyaladım. Redbubble'a geldim. Burada bu kelimeyi yapıştırıp aradım. Bu kelimenin altında en çok satan ürünler veya insanlar nasıl tasarımlar yapmış, bunları görebiliyoruz arkadaşlar. Mesela Unicorn Cat var yine en çok bugünün aramalarından altı yüz aramaya sahip. Yine bakın bu tasarımlar, bu kelimenin altındaki tasarımlar ve burada da yine yani buna yakın arama kelimeleri burada çıkıyor zaten, tagler. Ekstra olarak burada kelime oluşturucu var bize. Mesela elimizde ürünümüz hazır, yükledik ürünümüzü. Tag oluşturmamız lazım. Buradan geliyoruz. Ya da sticker mesela daha önce aramışım. Cat sticker yazdık. Burada cat, kedi ile kullanılan mesela en çok yüzde doksan cat zaten herkes kullanmış. yüzde doksanı da kullanmış. Burada cute baktığımız zaman yüzde elli. Bunları kullanarak aşağı indikçe kullanım oranları azalıyor.
En az olanları da kullanmanızı tavsiye ederim ben. Buradan hatta şu şekilde otuz ya da elli yaparak daha da aşağıya inebiliyorsunuz. Bu az kullanılanları da kullanmanız sizin işinize gelir. Tabi rastgele kullanmayın. Mesela neyle ilgili sattığınıza göre değişir mesela. Renkle ilgili ise pembe mesela yazın. Bunları unutmayın. Sadece yani sizin ürününüzle alakalı olmayan, daha uzak alakalı olan şeyleri tabii ki kullanmayın. Ama bunları sizin ürününüze uygun olanları buradan seçip kullanabilirsiniz. Mesela Cute Cat demiş, tatlı kedi. Mesela Halloween ile ilgili bir kedi olmuş. Lady Cat mesela. <clears throat> Burada cool mesela. Cool'u kullanabilirsiniz. Estetik. Bunu kullanabilirsiniz. Bunlar kullanabileceğiniz kelimeler. Buradan en çok kullanılan kelimeleri görebilirsiniz ve bunlara göre kendi taglerinizi oluşturabilirsiniz. En son olarak benim de en beğendiğim şeylerden birisi, en çok hoşuma giden taraflarından birisi de bu sitenin en çok satan ürünleri ve bu ürünlerin taglerini gösteriyor arkadaşlar. Buradan geldik. Mesela şu an karşımızda bu tasarımları görüyoruz. Mesela bu tasarımı ben görmüştüm Redbubble'da daha önce. Burada da en çok satanlar arasında. Bakalım nasıl bir tasarım. Böyle bir hayalet tasarımı yapılmış. Üstüne de Bo yazılmış mesela. Buradan bakalım diğer tasarımlarda nasıl gözüküyor. Diyelim şöyle. Burada mesela arkadaş ne kullanmış? Ghost. Bu. Burada Scary, Halloween. Ürününüz buna yakın bir ürünse mesela bunların tabii ki hepsini kopyalayıp yapıştırmayın. Kendinize göre anahtar kelimeler oluşturmalısınız. Sadece bunlardan ilham alabilirsiniz arkadaşlar. Bakalım gerçekten neler kullanmış kelimelerde. Evet, doğru gösteriyor zaten size arkadaşlar. Burada kullandığı tagleri görebiliyoruz. Buradan mesela yine geldik. Trendi değiştirdik. Bugünün en çok trend olanına geldik. Lord Vader diyor mesela. Bu yüksek ihtimal ama mesela bu ürün trademark'ı vardır. Trademarklı ürünlere dikkat ediyoruz. Telifli ürünlere dikkat ediyoruz. Burada mesela bir çiçek tasarımımız var. Ekstra olarak burada bir sticker tasarımımız var en çok satanlardan. Baktığımız zaman çok büyük bir tasarımlar değil, basit tasarımlar arkadaşlar. Şöyle bakalım. Böyle bir şey oluşturmuş arkadaş. Yani bu ürün telifli olabilir, yani onu söyleyeyim. Zaten buraya Lord Vader yazmış. Tam olarak ismini yazmamış yani veya marka ismi vermemiş. Yüksek ihtimal trademark'tan dolayı böyle kullanmışlar. Diğer ürüne bakalım. Çiçek ürünümüz. Yine basit bir tasarım. En çok satanlara baktığımız zaman buradan girip buna benzer tasarımlar oluşturup buna benzer tagler, yani ilham almak açısından kullanabilirsiniz. Tamamen aynısını kesinlikle yapmayın. Yani aynısını yaptığınız zaman sizinki de satılacak diye bir şey yok. Yani benzerini ya da şöyle yapabilirsiniz. Bu ürün mesela çok satmış. Siz de bu ürünün daha iyisini, daha çok dikkat çekici yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada mesela çok basit bir ördek stickerları var. Şöyle baktığımız zaman bu da en çok satanlar arasında. Yine ay ve gezegenler var, yıldızlar var. Böyle bir tasarım var.
Mesela böyle bir mesaj tasarımı. Çok basit bir şey değil mi? Ama en çok satanlarda baktığınız zaman. Yani böyle basit tasarımları da yapabilirsiniz. İlla mükemmel tasarımlar oluşturmamıza gerek yok. Yani en çok neyi satacağı belli olmuyor. Buradan yine bu tasarımdan tişört mesela bakalım tagleri ne kullanmış, açıklamaya ne yazmış. Buradan bakabilirsiniz. Mesela kısa bir açıklama yapmış burada. Taglerine bakabilirsiniz. Bir sürü tag kullanmış. Bunları kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ekstra olarak başka sitede kullanıyorsanız e, yine talep üzerinde baskı siteleri, print of demand sitelerinin çoğuyla uyumlu olarak çalışacaktır. E, burada çünkü popüler olan çoğu şey e, çoğu yerde de popüler oluyor. Böyle sitelerin devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Bir sorunuz olursa yorumlara yazabilirsiniz. Bugünlük de benden bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.